Ay, bu koca sarayda tek başıma çok sıkılıyorum. Gidip biraz dolaşayım en iyisi. Lay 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 lay. Hey, burası da ne böyle? Ne kadar güzel bir şato. Ay evet, burası Karlar Kraliçesi Elsa'nın şatosu. Ne kadar soğuk burası. Ay, evet çok soğuk. Hadi içeriye girip gezelim mi? Çok merak ettim, ben hiç görmedim buranın içini. Ama izinsiz gezebilir miyiz ki? Oo, baksana kimse yok ki. Gezelim, sahibi gelirse söyleriz. Çok merak ettik, gezmek istedik deriz. Peki o zaman hadi girelim. Ay, çok da soğuk ama burası ya. Ay, evet evet, çok soğukmuş. Ay, titredim. Kedicik dondu sanırım. Oo, ne kadar da güzel bir saraymış burası böyle. Ay, şu tahta baksanıza. Hop, işte buranın kralı artık benim. Yaşasın kral. Hey, rahat dur lütfen. Sonra bir yaramazlık yapacaksın. Sahibi gelince bize kızacak. Hey kedicik, nereye gidiyorsun kedicik? Ay, kedicik merdivenlerden çıkıyor. Kedicik uykusu geldi sanırım. Baksana yatağa gitmiş yatıyor bile. Neyse sen orada uyu bakalım kedicik. Biz de biraz evi gezelim. Çabuk olalım ama olur mu? Sahibi gelirse ben çok korkuyorum. Hop, hiçbir şey olmaz. Hadi Bella, gezelim işte rahat rahat. Baksana burada kimsecikler yok. Ay, şuraya da bakalım. Oo, resimlere bakar mısın? Ay, buradaki de çok güzelmiş. Aa, bu Elsa'nın resmi değil mi? Hayır, o değil akıllım. O kız kardeşi. Çok uzaklarda olduğu için onu özleyince o resimlerine bakıyormuş. Gerçekten mi? Tabii ya, ne zannettin? Kediciğin hiç sesi çıkmıyor. Ben gidip bir kediciye bakacağım. Sen de ortalığı fazla karıştırma. Tamam tamam, git sen. Zavallı kedicik. Uykusu gelmiş olmalı, uyumuş. Şuna bakın. Boynu tutulacak, ne biçim uyumuş burada. Kedicik. Kedicik hadi kalk. Boynun tutulacak, bak buz gibi orası. Kedicik. Ay, bu kedicik hiç ses vermiyor ama. Hey, ne oluyor orada?
Yukarıya gelsene. Kedicik hiç ses vermiyor. Galiba donmuş. Ne? Donmuş mu? Nasıl yani? Kedicik mi donmuş? Hemen geliyorum. Durun. Ay, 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 ay. Acele ettim ya. Nasıl da kaydım. Tabii buzdan olduğunu unuttum ben buranın. Ay, kalkayım hemen. Ay, geliyorum, geliyorum, bekleyin. Ay, zor çıktım ya. Bu nasıl bir merdiven böyle, ne kadar çok kayıyor. E buzdan ne ondandır akıllım. Baksana sen şimdi bırak merdiveni de kediciye bak. Nasıl hareketsiz yatıyor, hiç kıpırdamıyor. Tamam Bella, sen oradan çekil de ben bakayım bu kediciye. Nesi varmış? Hop, sen şöyle arkamda dur. Hey kedicik. Kedicik ses versene kedicik. Ay Bella, bu gerçekten donmuş. Ne yapacağız şimdi? Ay dur, kanatlarının arkasında kaldım, göremiyorum hiçbir şey. Ay ne bileyim ben, bir şeyler yapalım lütfen, onu eski haline döndürelim. Ve buradan hemen uzaklaşalım. Benim baksana elimde sihirli bir değneğim var. Onunla hokus pokus yaparsam belki kendine gelir. Hokus pokus, kedicik kendine gelsin. Ay, bu hiç işe yaramadı. Ay, ben de çok üşümeye başladım. Nasıl titriyorum baksana. Ay. Ne yapacağız peki? Şimdi Elsa gelecek. Biz izinsiz sarayına girdiğimizi görünce kızmayacak mı? Ay, inanmıyorum size çocuklar. Size nasıl uydum ben? Kedicik kalktı, gidelim hadi. Hokus pokus. Kedicik uyansın artık. Hey kedicik. Hiç kıpırdamıyor ki bu. Hokus pokus. Kedicik uyansın. Aa, kediciyi düşürdüm. Eyvah eyvah, kediciyi düşürdüm. Ay inanmıyorum sana. Ne yaptın sen? Ay. Aa! Bu sarayın kapısı neden açık? Ay inanmıyorum, açık bırakıp mı gittim acaba? Aa, içeride bir kedicik yatıyor. Zavallı kedicik. Hemen bir bakayım. Hey kedicik. Ah, kedicik dedim ama burada başkaları da var. Hey, kimsiniz siz? Hey çocuk. Hey çocuk. Uyan hadi çocuk. Ay inanmıyorum. Burada biri daha var. Hey bayan. Güzel bayan. Hadi uyanın lütfen artık. Ay bunlara ne olmuş böyle? Ah. Ah. Hey güzel bayan. Hey güzel bayan. Kendine geliyor galiba. Hey güzel bayan, size söylüyorum, beni duyuyor musunuz? Ay ay, ne oldu bana böyle ay. Hey bayan, iyi misiniz? Ay ben iyiyim.
Merdivenlerden kaydım düştüm. Ay, ay, ay Elsa, Karlar Kraliçesi. Bizi yakaladın. Ay çok utanıyorum. Peki neden utanıyorsun? İzinsiz evine girdik ya. O yüzden. Kediciğimiz yatakta uyurken dondu. Arkadaşım onu kurtarayım derken yukarıdan düştü. Hiç hareketsiz yatıyorlar. Hadi onlara yardım edelim. Tamam tamam. Şimdi onları kendine getiririz. Merak etme sen. Benim çok güzel iksirli bir suyum var. Ondan içsinler, hemen kendine gelecekler. Bekle ben burada beni. Hemen alıp geliyorum. İşte getirdim. Şimdi bu şırıngayla onlara bir su vereceğiz. Hemen kendine gelecek. Ne? Arkadaşlarıma iğne mi yapacaksın? Hayır, buna izin veremem. Nereden güveneceğim sana? Hayır hayır, korkma küçük kız. Ne iğnesi? Bunun içinde iksirli su var. Arkadaşlarına bundan vereceğiz ve kendine gelecekler. Benim şatomu bilmeyenler genelde hep bu şekilde bayılır. Ben de onlar için iksirli bir su hazırlattım, merak etme. Gerçekten kendine gelecekler mi? Hadi deneyelim o zaman. Önce kedicikten başlayalım. Al bakalım küçük kedicik. Al bakalım mini kedicik. İç bundan, hadi iç. İç de kendine gel. Oo işte bak, kıpırdanmaya başladı, gördün mü? Şimdi bana inandın mı güzel bayan? Evet Elsa, inandım. İşte bak, kedicik kendine geldi. Sıra arkadaşında. Şimdi ona da birazcık verelim, o da kendine gelsin. İşte arkadaşına da verelim biraz. İç bakalım bundan. Hadi iç bakalım güzel çocuk. İç de kendine gel. Şimdi o da kendine gelir, merak etme. Ay, ne oldu bize? Ay. Ay, ay, kalkamıyorum bir türlü. Ay, hani kendine gelecekti bu Elsa. Henüz kalkamadı ama. İşte bak, kalktı. Hey, iyi misin? Ne oldu bize böyle? Kediciyi kurtarayım derken ikiniz de yukarıdan düştünüz. Sonra ben de sizin yanınıza koşarken merdivenlerden tabii ki. Neyse ki Elsa geldi ve size sihirli sular verdi. Kendimize geldik. İyi olmanıza çok sevindim çocuklar. Ay, teşekkür ederiz Elsa. Bir daha sarayın izinsiz asla girmeyeceğiz. Ay, evet evet. Çok özür dileriz. Sarayına izinsiz girdik. Ama ne yapalım, çok güzeldi. Görünce dayanamadık. Tamam çocuklar, sorun değil. İyi olmanıza sevindim. Sarayımı gezmek için her zaman gelebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hadi gidelim artık. Bence de gidelim. Çok bile olduk biz burada. Hoşça kalın. Ay, Çok da üşüyorum. Ay, bir daha buraya gelirken sıkı sıkı giyineceğim. Ay. Kedicik kaldı. Gel bakalım güzel kedicik. Ay, kedicik bana teşekkür etti sanırım. Güle güle güzel kedicik. Gene görüşeceğiz inşallah. Ay zavallı çocuklar. Donmuş bunlar burada. İyi, senin merakın yüzünden az kalsın ölüyorduk. İyi, haklısınız çocuklar. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Çok özür dilerim Bella. Senden de özür dilerim pisicik. Pisicik hala titriyor. Hadi bir an önce gidelim. Gidelim de ısınsın zavallıcık. Hadi bakalım. Hadi gel sen de pisicik. Ay, çocuklar beni bekleyin yahu, nereye gidiyorsunuz?